Kudüs anadır. Göklerin övüncüdür Kudüs. İlk kez Kudüs'e doğru secde ettik. Miraç hediyemiz namaz. Orada verildi. Peygamber Cebrail'in bile erişemediği sırlara o gün orada erişti. Anne sevgisi her şeyin önünde gelir. Her türlü tecrübeyi şekillendirir. Onun kokusu ve varlığıyla can bulur her insan. O yüzden de Kudüs anadır. En önde o gelir demiş. İşte bu yüzden de benim anacığım, benim annem Kudüs'tür derdi. Bana da kendisinden başka sadece Kudüs'e anam dememe izin verirdi. Kıskançtı valide hanım.